Su vücut için gerçekten faydalıdır. Ancak birçok kişi su içerken hata yapmaktadır. Bu videoda 100 yaşını geçmiş ünlü Rus doktor Fyodor Grigorov'un sırları ortaya çıkarılacak. Bu hataları nasıl düzelteceğinizi ve sadece 7 günde sağlığınızı nasıl iyileştireceğinizi öğretecek. Doktor Grigorov, uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarının basit ve doğal şeyler olduğuna inanıyordu. Bunlardan biri de suyu doğru şekilde içmektir. Su çok önemlidir. Ancak aynı zamanda vücudunuzu sağlıklı ve güçlü tutmanın da harika bir yoludur. Peki suyu doğru içmenin sırrı nedir? Birinci, vücudunuzun kendini onarmasına yardımcı olmak için yatmadan önce bir bardak su için. Doktor Ugl Grigorovich, aynı zamanda Doktor Grigorovich olarak da bilinir. Yatmadan bir saat önce bir bardak su içilmesini öneriyor. Çok sık rastlanan bir alışkanlık olmasa da uyurken çok faydalıdır. Vücudunuz kendini onarmak için çok çalışıyor. Kemikleri onarmak ve organları temizlemek de buna dahil. Su içmek böbreklerinizin gün boyunca biriken zararlı maddeler olan toksinleri atmasına yardımcı olur. Ayrıca uyurken başka bir şey içmediğiniz için gece boyunca susuz kalmamanıza da yardımcı olur. Bu, hücrelerinizin iyileşmesini hızlandırabilir ve uykunuzu iyileştirebilir. İkinci, bir anda çok fazla su içmeyin. Su tüketiminizi gün içerisine yaymanız en doğrusudur. Çok fazla suyu bir anda içmek mide ağrısına neden olabilir. Doktor Ugl'a göre bu, kalbiniz ve böbrekleriniz gibi organlarınıza çok fazla yük bindirmeden vücudunuzun susuz kalmamasını sağlar. Düzenli olarak içki içmek beyin ve kas fonksiyonlarınızı da iyileştirir. Hafif bir susuzluk bile yorgunluğa yol açabilir ve zihinsel yeteneklerinizi yavaşlatabilir. Üçüncü, çok soğuk olmayan su için. Soğuk su hoş ve ferahlatıcı hissettirebilir. Ancak sindiriminiz için kötü olabilir. Doktor Ugl'a göre soğuk su sindirimi yavaşlatıyor ve organlarınızın suyu ısıtmak için daha fazla çalışmasını gerektiriyor. Ilık veya oda sıcaklığındaki su sindirime yardımcı olur. Mide krampı riskini azaltır ve soğuk algınlığını önler. Ayrıca vücut ısısının sabit kalmasına yardımcı olur ve kan dolaşımını iyileştirerek bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasını destekler. Dördüncü, yemekler sırasında çok fazla su içmeyin. Yemeklerde çok fazla su içmek sık yapılan hatalardan biridir. Doktor Ugl, bunun mide asidini seyrelterek besinlerin sindirimini ve emilimini zorlaştırdığını söylüyor. Bunun yerine yemeklerden yaklaşık 30 dakika önce veya 1 saat sonra su içilmesini öneriyor. Sindirime yardımcı olur, şişkinliği azaltır ve bazı kişilerin yemekten sonra hissettiği ağırlık hissini hafifletir. Beşinci, kilonuza göre ihtiyacınız olan su miktarını belirleyin. Önemli olan sadece daha fazla su içmek değil, her gün vücudunuz için doğru miktarda su içmektir.
Doktor Grigorov, ne kadar suya ihtiyacınız olduğunu bulmak için kilonuzu 30 ila 40 mililitre ile çarpmanızı öneriyor. Örneğin 50 kilogram ağırlığındaysanız günde 1,5 ila 2 litre suya ihtiyacınız olacaktır. Bu, çok fazla veya çok az su içmenizi önleyerek vücudunuzun en iyi şekilde çalışmasına yardımcı olur. 6. Egzersizden önce su için. Doktor Ugl, her türlü fiziksel aktiviteden önce su içilmesini öneriyor. Bu, kaslarınızın daha iyi çalışmasını ve krampların önlenmesini sağlar. Ayrıca vücutta kas hareketi ve sinir sinyallerinin iletimi için gerekli olan elektrolitlerin uygun dengesinin korunmasına yardımcı olur. Egzersizden önce su içmek, daha uzun süre dayanmanıza ve kendinizi daha enerjik hissetmenize yardımcı olurken, yorgunluk veya sakatlanmaları da önler. Ayrıca egzersiz sırasında vücudunuzun serin kalmasına yardımcı olarak susuz kalmayı ve aşırı ısınmayı önler. 7. Yavaşça ve dikkatlice için. Doktor Grigorov, suyun ne kadar içildiği kadar nasıl içildiğinin de önemli olduğunu vurguluyor. Çok hızlı içmemelisiniz. Zaman ayırın ve vücudunuzun suyu yavaş yavaş emmesini sağlayın. Yavaş içmek, suyun vücudunuzda daha iyi dağılmasını sağlar. Bu da hücrelerinizi nemlendirmeye ve genel sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olur. Bu aynı zamanda çok hızlı içildiğinde ortaya çıkabilecek şişkinlik gibi hoş olmayan hislerin de önüne geçer. Ayrıca vücudunuzun iyi su içmenin tüm faydalarından yararlanmasını sağlayarak kendinizi daha iyi hissetmenize de yardımcı olabilir. 8. Suyunuzun temiz olduğundan emin olun. Doktor Ugl, içtiğiniz suyun kalitesinin çok önemli olduğunu vurguluyor. Kirli veya kirli su organlarınıza zarar verebilir ve bağışıklık sisteminizi aşırı yükleyerek uzun vadeli kronik hastalıklara yol açabilir. Kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller açısından zengin olan kaynak suyu veya filtrelenmiş su içilmesini öneriyor. Bu tür sular sağlıklı kalmanıza ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmenize yardımcı olabilir. Her şeyi değiştirebilecek harika bir su tüyosu daha var. İnanın bana, bu çoğu insanın asla uymadığı en yaygın tavsiyelerden biridir. Ekranda çıkan videoya tıklayarak bu sırrı keşfedin. Pişman olmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.